Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, Püf Noktası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere patates közlemesi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Arkadaşlar, iyi bir patates közleyebilmek için önce iyi bir patatesi almamız gerekir. Organik ürün tercih ederseniz kalitesi daha güzel olacaktır. Lokum gibi bir tat gelecek ağzınıza. Bu közleme işi yaparken kışlık patatesleri seçmeyin, yazlık patates kullanın. İnce kabuklu patatesi kullanmanız gerekir. Bize lazım olan başka bir şey. Biz bunu kuzinede yapacağız. Odun ateşiyle gerçekleştireceğiz. Bu şekilde yoğun yanan bir kuzinemizin olması gerekir. Bu ne kadar ısıyı fazla verirseniz patatesleriniz o kadar kısa sürede olacaktır. Daha sonra biz biraz önce kuzinemizin içine atmıştık. Bunu biraz sonra yiyeceğiz. Közlendikten sonra bu şekilde olacak. Şimdi bunların yerine yeni patateslerimizi yeni patateslerimizi yerleştiriyoruz. Güzinenin içerisine böyle sokun arkadaşlar içine. Daha sonra ağzını kapatacağız. Ondan sonra bekleyeceğiz. Patateslerimiz olacak. Afiyetle yiyeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Arkadaşlar, biraz önce kuzineye attığımız patatesler oldu, çıkardık. Şimdi bunları böyle tabağa alıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Böyle içinden buram buram buğuyu görüyorsunuz bak. Oh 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 oh. Lokum gibi, lokum gibi. Böyle açıyoruz arkadaşlar. Açtık. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Sonra tuzunu döküyoruz. Sonra kaşığımızı alıyoruz. Yanında çay oldu mu müthiş oluyor. Müthiş bir tat arkadaşlar. Size de tavsiye ederiz. Denerseniz harika bir lezzet ağzınıza gelecek. Afiyet olsun.